Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte T L Launcher nasıl indirir onu göstereceğim.
Arkadaşlar önceki bölümlerde size söyledik ama sesimiz kaydolmamış. Ondan dolayı özür dileriz. Şu anda sesimiz büyük ihtimalle açıktır. Açık zaten. Baktık. Ee, arkadaşlar bu arada e, size orada aslında demiştim ki T L L Kralı indirmeniz şart demiştim. O şartı yapanlar arkadaşlar e, yapabilir. Ama O M P yapacaksanız arkadaşlar e, bir kere sizin bunu indirmeniz lazım abi. Bakın arkadaşlar ilk önce T L L nokta com diyeceksiniz.
Şş, ben İlla öyle dememize gerek yok. Bakın bir sayfa açacağım. T L sizde yoksa T L A U C Her her yazacaksınız. Sonra Launcher.
Zaten arkadaşlar büyük ihtimal çıkacak.
Bakın şimdi şurada bir şey olacak. Ee, T L Launcher Game T L Launcher Download Launcher Minecraft Launcher. Bu arada o map'i yapmanız için illa bunun olması gerek yok. Bakın. Şimdi Download T L'ye basıyorsunuz.
Arkadaşlar ama siz indirin yani çok büyük şart lazım.
Biz basamıyoruz.
Download Biz basmayacağız.
Sonra bunu sen Windows musun, iPhone musun ve Linux musun?
Linux musun? Evet sen bas abicim. Download etmeyecek. Şimdi bakın siz Windows bilgisayar kullanıyorsanız Windows'a basacaksınız ama biz basamıyoruz. Ve sonra arkadaşlar karşınıza ee, ben şöyle bir size göstereyim. Hemen oklan bir gösterelim arkadaşlar ki görün siz de. Ben şöyle bir göstereyim. Size şurada gördüğünüz siyah şey çıkacak arkadaşlar. O siyah şey işte ee, onun kurulumu. Şimdi arkadaşlar onu açıyorsunuz. Yiğit devam etsin.
Bunu açıyorsunuz.
Burası arkadaşlar kurulum. Ama siz ilk önce Google'a, Google'a değil de bir yere atar ve Java'yı indirmenizi ister.
Bunu continue.
Dosyalara kaydedip indiriyorsunuz ve böyle açılır. Welcome Content basıyorsunuz.
John Content.
Arkadaşlar bakın.
Sizin kabul edebilirsiniz.
Arkadaşlar bizde var ya bundan böyle. Siz her şeye continue falan basıyorsunuz. Abi sen basma. Cancel'a, cancel'a. Cancel. Evet arkadaşlar. Sonra orada da şeye basıyorsunuz. Biraz sonra Minecraft T L Record diye, diye bir şey çıkar. Ona bas abi.
Arkadaşlar şimdi
Lan bu ne? Abi pardon, yanlış şeye geldik galiba. Bu ne? Heh. Abi basmaya gerek yok.
arkadaşlar bakın.
Basmaya gerek yok.
Yani bas abicim sen.
Abi basmaya gerek.
Tamam. Orada arkadaşlar bir oynuyorsunuz ve dünya oluşturup ee, oradan hemen arkadaşlar ee, o dünyayı oluşturuyorsunuz ya.
Şuraya.
O dünya işte arkadaşlar sizin temelinize oraya giriyor yani. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bence beğenin. Çok büyük arkadaşlar bilgiler veriyoruz. Bilgi dolabı diye bir sayfa açabiliriz. Bu şu anda çok büyük bilgiler arkadaşlar. Yani onun bir basamağı olmazsa çöker temelinin aynısı arkadaşlar.
Yağız ne anlattığını bilmiyor galiba.
<laughs> İşte
Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bu aralar çok like geliyor. Abi
arkadaşlar en son analizimi göz analizi analiz ne analiz ha, analizi gösterdik.
analiz.
Gördüğünüz gibi bir yükselmiş, bir azalmış, bir yükselmiş, biraz düz devam etmiş, biraz yükselmiş, daha da yükselmiş ve arkadaşlar bayağı bir yükseğe çıkmışız yani. Analizlerimiz de yükselince arkadaşlar sizin de like atma ve abone olmanızı biz de görüyoruz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Aynen, bay bay.
Video like atmayı, sık sık abone olmayı, zaten iki saniyelik şey. Abone olmayı unutmayın.
Onun için yorulacağım demeyin.
Bye.
Bay bay.